Selamlar, TeknoKlavye kanalına hoş geldin. Kanalımız yeni yeni büyüdüğü için senden ricam videoya geçmeden önce bize abone olup videomuzu beğenmen, videoyu böldüğüm için özür dilerim, iyi seyirler.
Asus'un TUF Gaming M üç serisi bir canavar var elimizde. TUF serisini biliyorsunuz arkadaşlar, sağlamlığıyla meşhur bir seridir ve Asus'un bu serisi özellikle çok beğenilen bir seridir. TUF Gaming M üç, dayanıklılığı ve performansı bir araya getirerek oyun tutkunlarına benzersiz bir deneyim sunuyor. R G B aydınlatması ile de hem şık hem de kişiselleştirilebilir bir tasarım sunuyor. Eğer TUF serisi veya Asus marka başka bir cihazınız daha varsa, birlikte senkronize bir şekilde çalışabilirler. Bu da oyun setuplarınızın hem görünüm hem de performans açısından mükemmel bir uyum içinde olmasını sağlar. Bunu aşağıdaki linkten verdiğimiz ArmouryCrate uygulaması ile yapabilirsiniz. ArmouryCrate, cihazlarınızı kolayca yönetmenize ve kişiselleştirmenize olanak tanır. TUF Gaming M üçün kablosu örme kablo olmamasına rağmen oldukça sağlamdır. Asus'un söylediğine göre, biz mouse'u kullanırken sürterek kullana kullana iki yüz elli kilometreye kadar dayanabiliyoruz. Bu, gerçekten etkileyici bir rakam ve tabii ki bu sayı daha da fazla olabilir. O yüzden bana göre cidden sağlam bir mouse. Bu, uzun süreli kullanımlarda bile dayanıklılığını koruyacağı anlamına gelir. Bu da onu uzun vadeli bir yatırım haline getirir. Mouse'un özelliklerine gelecek olursak, yedi bin D P I desteği var, yani tam bir canavar. Bu, yüksek hassasiyet gerektiren oyunlarda size büyük bir avantaj sağlar. İster F P S, ister MOBA oyunları oynayın, yüksek D P I sayesinde her hareketinizi en ince ayrıntısına kadar kontrol edebilirsiniz. Onun dışında yirmi milyon tık garantisi var ve yetmiş beş derece ısıya kadar dayanabiliyor. Bu da uzun süreli kullanımlarda bile dayanıklılığını koruyacağı anlamına gelir. TUF Gaming M üç sadece elli dokuz gram ağırlığında tüy gibi hafif bir mouse. Bu hafiflik uzun oyun seanslarında bile elinizi yormaz ve rahat bir kullanım sunar. Özellikle hızlı hareket gerektiren oyunlarda hafif olması büyük bir avantaj. Tuşlarının verdiği hissiyat ise oldukça rahatlatıcı. Oyunlarda kesinlikle sıkıntı çıkarmıyor ve yağ gibi akıp oynayabiliyorsunuz. Tepki süresi ve tuşların hassasiyeti özellikle rekabetçi oyunlarda büyük bir fark yaratıyor. Ayrıca R G B aydınlatması sayesinde kişiselleştirme seçenekleriniz de oldukça geniş. İstediğiniz renk ve efektlerle kendi tarzınızı yansıtabilirsiniz. R G B aydınlatma, oyun setup'ınızı daha çekici hale getirir ve diğer TUF cihazlarınızla senkronize edilebilir. ArmouryCrate uygulaması üzerinden bu ayarları kolayca yapabilirsiniz. Mouse'un ergonomik tasarımı, uzun süreli kullanımlarda bile rahat bir deneyim sunar. Ellerinizi yormadan saatlerce oyun oynayabilir veya çalışabilirsiniz. Bu da özellikle profesyonel oyuncular ve uzun süre bilgisayar başında kalanlar için önemli bir özellik.
TUF Gaming M üçün dayanıklılığı ve performansı onu hem oyunlar hem de günlük kullanım için mükemmel bir seçenek haline getiriyor. Mouse'un güncel fiyatı şu an sekiz yüz ila dokuz yüz T L bandında. Aşağıdaki linkten mouse'unun fiyatına da bakabilirsiniz. Eğer bu fiyat aralığında başka önerileriniz varsa yorumlar kısmında belirtin, onları da inceleyelim. Sizden gelen geri bildirimler bizim için çok önemli ve kanalımızın gelişmesine katkıda bulunuyor. Fiyat performans açısından değerlendirildiğinde TUF Gaming M üç kesinlikle rakiplerine göre öne çıkıyor. Özellikle sağlamlık ve uzun ömürlülük konusunda sunduğu garantiler bu fiyat segmentinde benzersiz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni içeriklerimizle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.